Evet arkadaşlar. Ee, se se sezdim show.
Abi yeter artık. Yeter artık. Yeter artık. Yeter artık. Yeter artık. Senden nefret ediyorum.
Ya senin lanet olası. Arkadaşlar ya biliyorsunuz senelerdir bu işi yapıyoruz ama tamam hemen senelerle girelim ya. Arkadaşlar küsüyoruz.
Diyorum. Sezdim dağılıyor.
Ya Sezdim, evet, dağılma noktasına geldik artık.
Sezdim dağılıyor. Yani Sezdim'in dağılmasındaki en büyük etken de Utku'dur.
Bu bu da bu ahmak adamla alakalı.
Ben mi?
E sen abi.
Sen abi.
Ya geç.
Abi şimdi kameraların önünde de böyle kam sen sen hep kameraların önünde oynarsın zaten.
Ya tamam, şova gerek yok zaten. Abi sen benim şovla işim olmaz. Ben yalnızca gerçekleri konuşurum. Ve Sezdim küsüyor.
Yalnızca gerçekleri konuşan adam ne yaptı biliyor musunuz? Hadi söylemeyeyim.
Çocuklar söyle söyle.
Kameraların önünde Yapmayın. Söylemeyeyim.
Söyle söyle.
Hadi böyle hadi arkadaşlığımızın hatırına söylemiyorum.
Ben de seninkini söylerim abi.
Küsmemeniz lazım.
Söyle. Bizim arkadaşlarımız artık yok.
Küsmeyin. Siktir git artık hayatımdan. Ama işte ciddi olmak gerekirse küsüyoruz gerçekten.
Evet artık bu son buluşmamız Mete ile.
Bu son buluşmamız Utku'yla.
Sezdim artık video üretmeyecek.
Evet, ayrıldık. Kapan.
Ayrıldık arkadaşlar.
Kanalı kapatıyoruz.
Kanalı kapatıyoruz. <laughs> Sezdim gidiyor artık. <laughs> Bak bu kanalı kapatıyoruz öncesinde bir video olarak atmıştık. O yüzden o şakaydı. O yüzden sinirim bozuldu biraz. O yüzden gülüyorum.
Ya gerçekten yazıklar olsun lan sana.
Ya ben hala kameralar önünde oynuyor ve ben oynuyormuşum arkadaşlar.
Sana yazıklar olsun.
Tamam anlıyoruz ya, tamam. En şovmen sensin. En haklı sensin.
Ah, sen de mi? Oğlum bak ben senin gibi bir adam değilim.
Ben kimin haklı olduğuyla ilgilenmiyorum.
Ben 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 senin gibi bir adam değilim. Ben şu anda kamera varmış yokmuş umurumda değil. Ben şu anda bu üzüntüyü kaldıramam.
Ben kimin haklı olup olmadığıyla ilgilenmem. Ben yalnızca Sezdim'in iyiliğini düşünüyorum. İşte bundan mütevellit düşündüğümde küsme...
Sen Sezim'in elzemmiş olduğunu düşünseydin bunu yapmazdın abi.
E, Sezdim'in banka hesabındaki geri ödemeli mevduat hesabı ne olacak?
Temperli glass kırdığımızda hepsini harcadık.
Doğru söylüyorsun. Ay geyik inattan geliyorsun oradan güzel bir şimdi. Derim ve ben bu noktayı koyuyorum arkadaşlar.
Ya
Ay küstük, ben gidiyorum arkadaşlar. Hadi. Sezdim küstü, bu kadar arkadaşlar.
Küstük abi. Ya gel.
E siz de kusura bakmayın, daha fazla video video üretmeyeceğiz daha fazla.
Ya siz de kusura bakmayın. Kanal kanal kanala kanal.
Yeter ama abi, yeter.
Sikerim amına.
Yani bitti.
Küselim be. Siktir.